Hmm. Oldukça sağlama benziyor. O. O, imdat! İmdat!
Hmm. Şimdi kimin bir kediye ihtiyacı varmış göreceğiz beyefendi.
Hayır, hayır. Aman tanrım, akıntı beni Yoruk'un şatosuna doğru sürüklüyor. İmdat! İmdat! Ne, ne, ne neredeyim? E, ne oldu bana? Ha, evet, akıntıya kapılmıştım. Ha, dünyanın en şanslı adamı olmalıyım.
Miau. Şanslıyım derken sen mi bunu başardın sanıyorsun efendim?
Evet, sanırım öyle. Ne? Ne? Ha? Aa, e, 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 kedi? E, sen mi konuştun?
Evet ben. Sahibimin ihtiyaç duymadığı o ihtiyar kedi. Hayatını ben kurtardım. Şans diye bir şey yoktur efendim.
Aa, kulaklarıma inanamıyorum. E, konuşan bir kedi olur mu?
Doğrusu bu entel çevrelerde fonetik diyalekt denir. Hmm. Evet, ben artık konuşan bir kediyim efendim. Bunu Kont Yoruk'a borçluyum. Unuttun mu yoksa? Yoruk dün değirmenden ayrılırken tekrar parmaklarını şakırdatmayı unuttu. Öyle değil mi ha? Hatırlamıyor musun? Ben değişime uğramış bir kediyim. Sence bu nasıl bir şey ha? Güzel görünüyor mu? Hmm, söylesene.
E, inanılmaz. E, konuşan bir kedi.
Başın dertte efendim. Sadece paran ve başını sokacak bir deliğin olmadığı için değil. Yoruk'un özel malikanesinde bulunduğun için ve tabii ki seni yakalarsa cezalandıracak.
Hayır, ben ben e, bunu tamamen e, unuttum. E, Biz yani e, daha aman tanrım, ne yapacağımı bilemiyorum.
Sakin ol, sakin ol, heyecanlanma. Bu hususta epey kafa yordum. Çizmelerini çıkar ve bana ver hemen. Hadi, çabuk.
Çizmelerimi mi?
Evet, çizmelerini. Zengin olmana yardımcı olacaklar. Bunun içinse benim onlara ihtiyacım var. Ve... Evet. Şimdi torbanı da alayım lütfen. Müthiş bir planım var. <laughs> Göreceksin. Önce emniyetli bir yer bulmalıyız. Sonra karnımızı doyurmak için biraz avlanacağız. Hadi bakalım. Düş peşime. Şşş, ses çıkarma. Dikkatli ol. <laughs> Bir ev kedisi ha? Bir yabani tavşan. Hepsi aynı. Çekirdek beyinli. <laughs> Buna rağmen işimize yarayacak.
Ne kadar da zekisin. Harika. Aç karnımızı doyuralım, tamam mı? Ateş yakalım, pişirelim. Ne dersin bakalım? Ha?
Hayır, hayır pişirmeyeceğiz. Bu tavşan kralın masasında yenilecek. Söylediklerimi unutma ve beni burada bekle. Saraya gidip kralla görüşeceğim, tamam mı? Sen beni burada bekle. Her şeyi çözeceğim.
Kralı asla göremezsin, tamam mı? Sarayın kapısından nasıl içeri gireceksin ki?
Krala layık lezzetli bir hediyesi olan ve de konuşan bir kedi girer. Öğrendiğime göre güzel yemeklere bayılıyormuş.
Ha, e, evet, doğru. Bunu herkes biliyor. E, sana ne faydası olabilir ki? E, kralı neden görmek istiyorsun? Bana söyler misin?
Bunu zamanı gelince öğreneceksin efendim. Şimdi bana iyi şanslar dile. Hmm.
Tavşanı biz yiyemez miyiz? He?
Duydun mu? Arabam tam vaktinde geçiyor. Aslında bu araba Yoruk'a ait krala sunulacak hediye ve yiyeceklerle dolu. Her hafta aynı saatte buradan geçiyor. Hoşça kal, görüşürüz.
Hı.
Hürmetlerimi sunarım efendim. Çok güzel bir gün değil mi?
Evet, öyledir. Acaba efendinin gönderdiği daha değerli bir şey var mı acaba?
Aa, az kaldı unutuyordum. Altın dolu küçük bir kese. Kral Hazretleri için efendim.
İyi, çok iyi. Ver bana. Hmm. E, e. Kral Hazretleri için küçük bir altın kesesi. <laughs> Tamam. Her hafta olduğu gibi.